İlk düdük ve mücadeleye Galatasaraylı oyuncular başladı Olimpiyat Stadyumunda. Yükleniyor şimdi Hatayspor. Kamil Ahmet ortaya doğru, Lobjanidze gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Saba Lobjanidze. Hatayspor 4. dakikanın ilk saniyelerinde öne geçiyor Galatasaray karşısında. Berkan, baskı geldi Mame Diouf'tan. Muslera. Cicaldau aldı topu. Düzeltiyorum, Kerem verdi pası. Feghouli. Feghouli çekti soluna. Feghouli. Ceza sahası içerisinde iki oyuncu yerde. Emre Çolak. Hüseyin Göçek bu arada durdurdu oyunu. Serbest vuruş kullanacak Hatayspor. Taylan uzun topu. Taylan indirdi. Şimdi Kerem ceza sahasına girdi. Fatih karşısında pasını verdi. Gol pozisyonu. Direkten döndü Feghouli ve gol! Sofyan Feghouli! 30. dakika beraberliği yakaladı Galatasaray. Kavisli bir top. Ceza sahası içinde yerde kalan oyuncular var. İşte Nelson ve Palet mücadelesi. Hareketlendi Boe. Feghouli'den derinlemesine. Hızlı Boe. Sacha Boey. Çevirdi ortaya. Diagne Münir. Elinden kaçırdı, ikinci hamlede sahip topa. Cicaldau. Münir çıktı. Hüseyin Göçek'in düdüğü var. Münir'e faul yapıldığını belirtiyor. Adekugbe. Ondan Lobjanidze'ye etkili geldi Hatay. Ceza sahası Lobjanidze'nin ortası. Kafa Muslera. Ömer. Babel. Ömer tuttu oyun alanında. Ömer yerde kaldı, faul. Fatih'in faulü var. Ömer'in ortası. Kafa ve gol! Luyindama! 88'de Luyindama!
Ve son düdük geldi. 3 puan Galatasaray'ın.